Öldürün!
Gezle! Bırak!
Bırak!
Ay maşallah. Beyim kurtuldu çok şükür.
Çok şükür. Ama sadece Osman Bey'im değil. Holafira da kurtuldu. Alplar! Askerler gelmeden buluşma yerine varacağız. Haydi.
Yakalayın onu!
Şanlı oklarımızla iyi iş başardık yiğitler.
Elhamdülillah. <laughs> Hele beyim göğsünden nasıl indiriverdi iti. <laughs>
İt zırhını kalın tutmasaydı o iş orada bitecekti.
Beyim gelir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beyim, şükür kavuşturana. İyisin ya.
İyiyim ya, iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bizleri kavuşturan Rabbim inşallah zaferi de bizlere bahşedecek.
İnşallah bey.
İnşallah bey.
Şimdi ne edeceğiz beyim? Yurda mı döneriz?
Yok, dönmeyeceğiz. Aksine ayak bastığımız her yeri yurt kılacağız.
İnşallah beyim.
Beyim. Adını haybeye el tutan komadın ya.
Öyle ya öyle. Şimdi bizler yurda dönmeyince Konstantin peşimizden gelecek. Bizi av belleyip peşimize düştü. Ona avcının kim olduğunu belleteceğiz. Onun kellesini alana dek geri dönmek yok.
Buyurundur beyim.
Şimdi göçerler ve yörükler, onların bizzat başlarında duracağız. Onları yerleştireceğiz. Yerleştireceğiz ki Bursa ve İznik Türk'ün yurdu olsun.
İnşallah.
Hadi bakalım. Solgura İmdi'ye obayı yerleştirmiştir. Onun yanına varalım.
Beyim, Olafira için kendini büyük tehlikeye attın. Var olasın.
Yo, Olafira kızından farksızdır. Yüreği bizim bacıyanlarımız gibi atar. O bizim için kendini tehlikeye attı. Biz de yeri geldiğinde onun için canımızı vermekten çekinmeyeceğiz.
Eyvallah beyim.
Şimdi tuzağa bilerek düşerek Konstantin'in gözünde itimat kazandı. O yüzden Tugay ve Hüsrev Olafira'dan istihbarat alacak. Haydi alplar. Bizler de gideriz. Haydi.